Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. <clears throat> Sesim kötü gelebilir ve sadece Grandpa. Granny'yi almıyorum. Ve medium. Kolaylıkta kolay. Hemen başlayalım. Biraz pratik modda alıştırma yaptım yeni başladığım için. Ondan sonra artık alıştığım için normal mod, kolay modunda oynayabiliyorum. Bakalım kapı kilidi var mı? Yok. Tamam. Grandpa'yı bir çağırayım. Hemen çağırayım, oraya gittim, ben de bir shotgun alayım. Geliyor geliyor. Görmedi beni, tamam. Yaşıyor, sen orada biraz kalıyorsun, oyalanıyorum ben de. Silah bulayım. Evet arkadaşlar, shotgun'ı buldum. Kestim orayı. Hemen Grandpa'yı bulalım. Dede. Dede. Şimdi bu adamı bulacağız. Kesin uyuyor. Nereye gitti ya bu adam? Neyse, o beni görene kadar ben de şuralara bakayım. Helikopter anahtarı. Görmedi. Vurdum. Tamam, tam da kutundan vurduk. Hemen aldım anahtarını, açayım. Açayım hemen bulmuşken. Şimdi ondan wrench ver. Wrench'e Grandpa'ya geldiğinde bulacağız. Çünkü ondan sonra Slender denen çocuğunu vurduğumuzda o bize bir sinirleniyor. Bir anda böyle koşuyor. Ben de onu istemiyorum için hemen şunu at. Hemen şunu, ben kapıdan kaçacağım yine. Kapı kolay oluyor. Ben kapıdan kaçacağım. Şu an hedef o. Aç şurayı. Şuraya bakayım. Yok bir şey hemen.
Grandpa olsun, hemen onda şey yapacağım. Kapı kilidi şimdi işime yaramaz. Kapı kolu mu bu? Ha, takayım. Bulmuşken takayım. Şimdi ay kapı kolu nerede diye uğraşmıyorum. Grandpa şurada doğuyor. Ben silahımı alayım hemen. Nerede? Şunu aç. Slendrina'nın çocuğundan şey çıkacak diye düşünüyorum şu an. Neydi adı? Şey neydi? Levye. Levye çıkar diye düşünüyorum. Levyelerden de Levye'den o kapıyı açarız. Sandvil çıkar diye bir şuraya bakayım. Ehliyeti alalım. Ne olur ne olmaz. Belki planımız değişir, helikopterden kaçarız ama ben helikopterden kaçmayı düşünmüyorum şu an. Grandpa'yı görürsem vurmayacağım. Ondan sonra hemen Slenderman'ın çocuğuna gideceğiz. Nerede bu adam? Onu bulalım. Ali. Umurunda değil. Görür beni. Görüşünden vurdum. Aç şunu. Şimdi etrafa yayılma be. Hemen şey yapıyor. Geçemeyeyim diye. Peki. Bu Grandpa'nın duyma duyusunun az olması benim işime geliyor. Çünkü ben ses yaptığım zaman Granny olsa Granny beni hemen vurur ama Grandpa fark etmiyor ve fark etmediği için ben daha avantajlı oluyorum. Aç şunu, aç şunu, aç, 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 aç. Git, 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 git.
Grandpa'nınki daha bir dakika bile sürmedi, sürem var. Evet. Verme be. Slenderina verme verme. Dede duyacak dede. Safe key. Hadi güzel bir şey çıksın. Handwheel çıksın. Ne be gasoline. Bu zaten bir gün sonra uyanıyor ki vurursam uyanacak. Bir anda Grandpa geldi sandım var ya dönünce. Hı. Handwheel kaldı. Tamam, düşmedim. Bir şey olmadı. Grandpa aşağıdaysa şaşırmam. Çünkü genellikle oralarda beni arıyor. Şaşırdım. Bir şey de doğru düzgün yapsa olmuyor ki, illa uğraştıracak. 8 dakika olmuş. Nereye koydum ben? Hatırlamıyorum ki. Bir şey de şeyde içeride. Yok gibi ama gelmiştir çünkü süresi bitti çoktan. Ben de 5. dakikalarda vurmuştum. 8 dakika olmuş. Hadi bitti oyun. At şunu şuradan. 2 saat şey olmasın, buradan oraya gideyim. Gelir bu birazdan. Aman gelmiyor ve oyunu bitireyim ben.
Bir günde bitirdim. İnşallah orada değildir. Değil, bitti oyun. Oyun bitti, görüşürüz. Granny 3 videosu istiyorsanız videoyu beğenin ve abone olun. Bay bay. Tipine bak tipine. Aa, neredeyim ben? Aa. Hadi bay bay. Görüşürüz.